Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün altı Ekim Cuma. Radyo Kassel'den merhaba. Almanya'da emeklilik çağında olup temel güvence yardımına muhtaç olanların sayısı önemli ölçüde arttı. Verilere göre Haziran ayında yaklaşık altı yüz doksan iki bin emekli, emekli maaşına ek olarak temel güvence yardımı aldı. Bu rakam bir yıl öncesine kıyasla yaklaşık yüzde on daha fazla. En yüksek oranlı artış Almanya'nın doğusundaki beş eyalette gerçekleşti. Saksonya'da bu durumda olanların sayısı yüzde yirmi iki virgül sekiz oranında arttı. Sol Parti Parlamento Grubu lideri Bartsch, Trafik Işığı Koalisyonunu harekete geçmeye çağırdı. Dieter Bartsch, Redaksiyon Netzwerk Deutschland'a yaptığı açıklamada, ülkemizde yaşlılıktaki yoksulluk rekordan rekora koşuyor. Mevcut hükümet yaşlılıkta yoksulluğu engellemek için önceki hükümete göre daha az çaba gösteriyor dedi. Bartsch, insanların yaşlılıkta yoksulluğa düşmesini önlemek için yoksulluğa dayanıklı asgari bin iki yüz euroluk emekli maaşı ve yaşam standartını güvence altına alacak bir emeklilik oranı çağrısında bulundu. Almanya'daki emekliler Avrupalı komşularından daha mı fakir? Çalışanların emeklilikten kısa bir süre önce aldıkları net maaşla karşılaştırıldığında Almanya'daki emeklilere yaklaşık yüzde elli iki virgül dokuzu kalıyor. Ama yurt dışına baktığınızda emeklilerin emekli olduktan sonra net maaşlarından çok daha büyük bir pay aldığı görülüyor. Emekli maaşlarını ülkeler arasında karşılaştırmak için emeklilik düzeyi adı verilen seviye kullanılıyor. Emeklilik düzeyi çalışanların ücretleriyle emekli maaşları arasındaki bağlantıyı gösteriyor. Danimarka'da bir emekçi emekli olduğunda çalışırken aldığı paranın yüzde seksen dördünü, Finlandiya'da yüzde altmış üçünü, Avusturya'da yüzde seksen yedisini alırken Almanya'da ise yüzde elli iki virgül dokuzunu alıyor.
Hessen ve Bavyera'da pazar günü seçim var. Kim başbakan olarak kalacak veya kim yeni başbakan seçilecek? Kim seçimlerden ikinci güç olarak çıkacak? Bavyera ve Hessen eyaletlerinde bu hafta sonu eyalet seçimleri yapılacak. Bavyera'da yaklaşık dokuz milyon dört yüz bin, Hessen'de ise dört milyon üç yüz bin seçmen sandık başına gidecek. Tabii ki biz yaşadığımız Hessen eyaletine bakacağız. Her iki eyalette de faşist, İslam ve yabancı düşmanı Almanya için Alternatif Partisi A F D'nin gücünü artırması tedirginliği yaşanıyor. Z D F kanalının son anketine göre Hessen'de C D U en güçlü parti olma konumunu koruyor. Buna göre C D U yüzde otuz iki, Yeşiller yüzde on yedi, S P D yüzde on yedi, A F D yüzde on altı, F D P yüzde beş oy alıyor. Sol Parti ise yüzde üçte kalarak yüzde beş barajını aşamıyor. Bu veriler ışığında Hessen'de C D U'lu Eyalet Başbakanı Boris Rhein başbakan olarak görevine devam edecek. Gerek A R D gerekse Z D F kanalının anketleri her iki eyalette de faşist, İslam ve yabancı düşmanı A F D'nin oylarını artırdığını gösteriyor. Hessen eyaletinde politika seçimlerden ikinci güç olarak kim çıkacak sorusuna kilitlenmiş durumda. S P D mi, A F D mi, Yeşiller mi? Pestel Enstitüsü'nün Hessen konut piyasası araştırmasına göre konut sıkıntısı daha da kötüleşme tehlikesiyle karşı karşıya. Geçen yılın sonunda Hessen'de yaklaşık altmış üç bin konut açığı vardı. Konut açığının yüksek olduğu Ren-Main bölgesinde ve Kassel'de bu durum fiyatların artmasına yardımcı oldu. Göç nedeniyle artan nüfusun ihtiyaçlarını karşılamak için her yıl otuz bin yeni konutun inşa edilmesi gerekiyor. Çünkü Hessen eyaletinin ekonomisi göçmenlere bağlı. Yönetim kurulu üyesi Matthias Günther bunu şöyle gerekçelendirdi. Nüfusun yaşlanması nedeniyle çalışma çağındaki insan sayısı iki bin yirmi ikiden iki bin otuz beşe kadar yüzde dokuz azalacak. Hessen ekonomisi göçmenlere bağımlı hale geleceği için onlara yeterli konut inşa edilmesi gerekiyor. Ona göre en büyük açık sosyal konut alanında yaşanıyor. Yaklaşık sekiz yüz bin hane sosyal konutta oturma belgesine sahipken dört yüz elli bin hane de yoksulluk riskiyle karşı karşıya. Bu koşullarda sosyal bir konut bulmak bir piyangoyu andırıyor.
Metropol bölgelerdeki yüksek kiralar göz önüne alındığında orta sınıfın bir kısmı da uygun fiyatlı bir konut bulmakta büyük sorunlar yaşıyor. Şu anda konut kıtlığının daha da kötüleşeceğine ve buna paralel olarak kiraların artmaya devam edeceğine dair göstergeler var. Yüksek faiz oranları ve inşaat malzemesi fiyatları nedeniyle inşaat faaliyetleri durma noktasında. Alman Kiracılar Birliği'nin Hessen Bölgesi Derneği Başkanı R. binalara daha fazla kat eklenmesini ve ofis binalarının dönüştürülmesini önerdi. Avrupa Parlamentosu geçmişte Shell ve McKinsey'de görev yapmış Hollandalı siyasetçi Wopke Hoekstra'nın Avrupa Komisyonu'nun yeni iklim koruma komiseri olmasını onayladı. Hoekstra'nın adaylığı Avrupa Parlamentosu'nda tartışmalara yol açmıştı. Özellikle Hollandalı siyasetçinin geçmişte petrol ve doğalgaz şirketi Shell'de ve McKinsey danışmanlık şirketinde çalışmış olması nedeniyle bu görev için uygun olmadığı söylenmişti. Hoekstra, Avrupa Birliği üyelerinin de onay vermesi halinde yaklaşık iki ay sonra Dubai'de yapılacak Birleşmiş Milletler İklim Konferansı'nda Avrupa Birliği'ni temsil edecek. Düşündürücü olan Wopke Hoekstra'nın bugün Avrupa Birliği Başkanı olan, önceleri Almanya Savunma Bakanı olarak görev yapmış Ursula von der Leyen tarafından bu görev için önerilmesiydi. Düşündürücü çünkü Savunma Bakanlığı Wopke Hoekstra'nın görev yaptığı McKinsey firmasına danışmanlık hizmetleri için milyonlarca euro ödemişti. Wopke Hoekstra'nın Avrupa Komisyonu'nun yeni iklim koruma komiseri olmasını onaylaması tavuk tilkiye emanet yorumuna sebep oldu. Bettenhausen'da on bir yaşındaki bir çocuk serbest dolaşan bir köpek tarafından yüzünden ısırıldı. Polis olayın görgü tanıklarını arıyor. Çocuğun annesinin polise verdiği ifadeye göre oğlu öğleden sonra on beş otuz sıralarında yüzünden ve başından yaralanmış halde çığlıklar atarak eve geldi. Daha sonra annesine Eichwaldstrasse'de bulunan çocuk parkında başıboş dolaşan bir köpek tarafından ısırıldığını söyledi.
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden sığınmacı akınıyla mücadele için Amerika Birleşik Devletleri Meksika sınırının Teksas eyaleti bölümüne otuz iki kilometrelik duvar örülmesini onayladı. Biden, Amerika Birleşik Devletleri'nin eski Başbakanı Donald Trump'ın aksine iki bin yirmide seçildiği takdirde bir metre daha duvar inşa etmeyeceğini vaat etmişti. Trump dün katıldığı bir televizyon programında kendi başkanlık döneminde uyguladıkları katı sınır yönetimi politikasını değiştiren ve sonradan pişman olan Joe Biden ve yönetimini eleştirdi. Trump, Biden ve ekibi bizden gördükleri her şeyi yapmak zorunda dedi. Değerli dinleyiciler, böylece bir haftanın daha sonuna geldik. Hepinize iyi hafta sonları dileriz. Sevgi ve sağlıkla kalın ama mutlaka merakla kalın.
yüz beş nokta sekiz Radyo Kassel.
Her gün saat on altıda bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat sekizde ve on altıda Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.